Şu masayı herhalde.
Çekiyorum şimdi.
ما في كان
Bak bak şimdi o uçarken Şahin.
Ya. Denize Nasıl Hı?
Eğer tutabilir.
Nasıl?
Dur bekle, yavaş yavaş gidelim, bekle. Bekleyin ya şebap. Ben gideceğim tutmaya, bas yavaş, ağaç karşısına geldi, iyi.
Ey buradan aşağıdan ineceğiz aslında. Buradan aşağıdan ineceğiz aslında. Gel. Gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Evet, bizim ekibin geri zekalıları
Ağacı karşınıza alın, net beyin hele. Ağacı karşınıza alın.
Abi buradan aşağıdan ineceğim.
Daltonlar gidiyor. <laughs> Geri zekalı. <laughs>
Oh.
Evet Ersin Bey, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Erici açmıştı amına koyayım.
Kuşu da çekeyim, evet.
Ne bak nereye kondu.
Nerede? Ya Caş gitti. İkiniz burada kalın amına.
Nereye gitmedi aşağı.